satayım Simay kendine jelibon seçiyor. Güzel. Dikkat et ama üstüne devirme kutuları. Ay düşür. Tamam düşeni alma. Düşeni alma. Ama o eldiven senin eline biraz büyük geldi sanki. Ne o? Gıdak mı? Al onu. Bir onu da al. Bak burada balıklar var. Gördün mü? Hadi onlardan da al. Ee, sen böyle teker teker koyarsan o da olmaz ki ama. Yılan mı? Evet. <laughs> Koy bakalım. Anneciğim öyle teker teker koyma güzelim. Bak burada dişler var. Nerede diş? Diş burada bak. Diş, bu, diş burada Simay. Bak burada. Evet. Onu koy ama sen teker teker koyma. Gel bak burada araba var. Abla ne? Bak. Burada aa, motosiklet, araba, yarış arabaları. Dur ben alayım. Bir de turuncudan alalım. Al bakalım. Ne? Araba. Düt düt. Ee, başka? Ne? Gıdaktan koydun mu? Yüzük. Yüzük. de mi var kızım? Başka yok. Abla, kola. kola var. Kolayı da al. Kola da aldı. Evet. Gel burada bak ne var. Gel. Şey i̇şte. Bak Bunu da koyalım mı? O ne? Kek. Cheesecake. <laughs> Haydi ondan da. Başka? Başka, başka. Kemik var. Kemik aldın mı? Yok. Niye almadın? Ben, ben Gel buradaydı kemik. Biraz önce benim, görmüştüm. Benim. Ay korkutma beni onlarla. Ben çok korkuyorum. Ah biraz önce kemik görmüştüm ben. Simay. Evet karpuz koy ondan da koy. Çok koy onu. Çok koy anneciğim. Simay ben nerede gördüm ya bu kemiği? Ha kemik burada. Biraz önce daha fazla görmüştüm sanki. Bak Simay. Şunlar kemik biliyor musun? Bak. Koy koy. Kemik. Köpek kemik. Köpek kemiği mi? Evet. Köpek yedi. <laughs> ne yapacaksın? Köpeği mi vereceksin onu? Evet. Ah, bak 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 bak. Bu ne? Sarı bir balık. Hı? Yunus balığı. Bir tane daha koyalım anda. Hı, abla. Evet. Bir de. Üzüm de mi var anneciğim? Üzümü de al. Başka ne buldun? Ay düşürüyorsun. Bak ne var? Çilek buldun. Poşetini getir. Tut. Hop. Ver bakayım. Sen onu çöpe at da gel. Hadi bakayım. Şimdi tut poşetini. Poşetini tutsa. Çok mu döktün yere? Tamam. Dikkatli alalım. Sen geç. Aa, kemik buradaymış Simay. Bak burada bir sürü kemik var. Demin bulamadıydık. Al bakayım onu da. Ay Dökme dökme dökme. Çok dikkatli. Aa burada çilek de buldum. Çilek. Simay. Gördün mü anneciğim? Ay, getir poşetini getir. Hop koyduk. Diş aldın mı sen? Aldım. Çok mu aldın? Tamam. Aferin sana. Kalp mi şunlar? Ay minik diş onu da al. Bebek dişi o da. Ha <laughs> bunu minik bebişim var. EK bebişi var ona var. Bebek ver onu da tamam. Oyuncak bebeğine ver. Bak kalp var burada Simay. Bak bunlar da kalp. Bunlardan da alalım mı kalpten? Ben Getir ben koyuyorum poşetine. Çok Bak var. burada da minik renkli kalp var Simay. Bak ben. onlardan da al. Eldivenlerle de alınmıyor değil mi? Zor oluyor. Gel bakayım. Anne. Başka başka. Anne. Ama dondurmadan sen çok az aldın. Şundan al bakayım biraz. Onların tadı çok güzel oluyor. Balık mı onlar? Şu balıklardan alır mısın? Evet ondan. Bir de dondurmalar vardı. Dondurma nerede? Dondurma da burada karışmış buraya. Ben sana seçeyim mi dondurmaları? Evet. Seçeyim ben, seçeyim. Bunlar çok güzel oluyor. Ne oldu? Ondan da alalım ama onu ayrı. Buna karıştırmayalım onu. Tamam. Bu jelibon ayrı olacak, gel. gel. Tamam, onu da alalım. Sen önce şu. Tamam. Anladım anneciğim. Şunu bir koyalım, dondurma seçtim sana. bak poşeti düşürme dikkat et başka neler varmış bakalım arabalardan aldık büyük yılan mı evet. yılan almaya doyamadın al bakalım ben de onu hiç sevmiyorum Sima ah, portakal mı var orada Aa, burada da var bak bak çeşit çeşit armut koy, var koy, portakal koy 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 hepsini koy Hadi onu da al. Sen şundan aldın mı? Karpuz dilimi mi bu? Evet. Hop, okay. Koydum. Başka. Ne o? Kalp. ikili kalp. Ondan da. Anne Ay, hep yılan alıyorsun sen hep. Aa, ko kola yok mu Simay? Gel buradan biraz kola seçelim. Gel. Sen seç hadi o zaman. Hadi. Karışmış evet anneciğim. Aa bu ne? Ay ne? Börtlen mi? Patik patik. Ne pati? Bakayım. Cupcake. Evet. Cupcake. Hadi ben şu dondurmalardan almak istiyorum. Ben bu dondurmaları çok Aa, seviyorum. Yine taptım, mi düşürdün? Onu sakın poşetine koyma. Tamam mı? Hayır. Getir Gerçekten. bunu da koyalım Simay. Ne? Dondurmanı da koyalım. Yeter mi? Biraz da diğerlerinden alalım. Öbür şekerden istiyordun ya. Başka hangisinden istiyordu Simay? Bunlar bundan. Al bakalım poşetin o zaman. <laughs> Sen atsana kızım. Artık eldivenli işimiz kalmadı. Bak orada da çöpümüz var. <laughs> At. Evet. <laughs> ne oldu? <laughs> Çöp mü kokuyor ama ona sadece poşet atılıyor kızım. <laughs> Anneciğim tek tek seçmeyle bitmez ki o. Şöyle eline daldır al. Evet. Sen onu bit. Aa. Evet. Aferin sana. Poşetli o, Paketli. Koy bakayım. Daldır elini Simay. Aferin sana. Onu da koy. Ablanı da verecek misin bu aldıklarından? Evet. Ablan da yesin değil mi? Evet. Ay sevinir. Evet. Bunları Simay almışlar. Hadi. Ay sakar Simay. <laughs> Sürekli döküyorsun. Anne bu annemi? Kavunlu. Ay hadi hadi çabuk. Al onları yerden. Tamam hadi biraz daha koy. Hadi daldır eline kızım. Anne <laughs> karışmış evet hep sen karıştırdın hadi Hadi bakayım elini daldırsana Sımay. Hadi kızım. Hadi anneciğim. Tamam. Yeterli mi o kadar? Biraz daha koy. Ondan sonra yeter o zaman. Bir tane daha koy. Ah yine düştü. Tamam. Hadi bakalım. bağlayalım. Bağlayalım. Al jelibonunu da. Ah orada mı tartacaksın? <laughs> Tamam gel götürelim biz bunları. Hadi yürü. Abi'ye bağlatalım geç şu tarafa. Yürü.